Merhaba arkadaşlar, Fatoş'un Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle Samsun yöresine ait bir kıvratma yapacağım. Baklava gibi bir şey olacak ama şerbeti olmayacak. Böyle kurabiye tarzı bir şey olacak. Yani çayın yanında da yiyebilirsiniz kıtır kıtır. İçinde fındık, ceviz ne isterseniz koyuyorsunuz. Çok hoş bir şey oluyor. Yani şerbetsiz de her zaman yiyebilirsiniz. İsterseniz derin dondurucuda saklayabilirsiniz. Tarifimi yapmaya başlamadan önce size malzemelerimi sayayım. bir su bardağı yoğurt, yarım su bardağı sıvı yağ, iki yumurta kırdım. Evet, iki yemek kaşığı da sirke katacağım demiştim. Şu an onu da ekliyorum. Bu şekilde karıştırayım. Sonra kabartma tozumu ekleyeyim. Unumu ekleyeyim ve bu şekilde güzel bir hamur yapayım. Sabaha kadar dinlendireyim bu hamuru. Ne kadar uzun dinlenirse o kadar güzel olur. Açması da yapması da ve daha da lezzetli olur. Deneyin derim. Siz de eminim çok seveceksiniz. Yarım bardak suyum vardı. Onu da ekledim arkadaşlar. Az önce söylemeyi unutmuşum. Şimdi unuma geçiyorum ve yoğurma işlemine başlıyorum arkadaşlar. Bu arada bir pakette kabartma tozu ekleyeceğim. Onu da ekleyeyim. Hep birlikte karıştırayım. Bu şekilde kontrollü unumu eledim. beş bardak. İsteğe göre yarım bardak daha ekleyebilirim. Şimdilik ben bir hamurumu yoğurayım. Gerisini o şekilde ayarlayalım hep birlikte arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hamurum toparlandı. Böyle ele yapışmayacak şekilde çok güzel kıvamda bir hamur oldu. Hamurun püf noktası onu böyle beş altı dakika güzelce o yoğurmanızdır. Hamuru hamur yapan budur yani, hamurun özleşmesi açısından. Mutlaka bunu her hamur yaptığınızda uygulayın. İster tezgah alın, ister bu şekilde leğeninizde yapın. beş altı dakika böyle güzelce hamurunuzu yoğurun. Yumuşak bir kıvam olursa daha güzel olur. Benim hamurum da şu an beş buçuk su bardağı unu aldı. Evet. Tam ölçü, tam tutan bir tarif, mutlaka deneyin derim. Bu şekilde ben bir gece dinlendireceğim. Sizin aceleniz varsa hemen yapabilirsiniz. Hiç sorun değil. Ama ben şu an akşam olduğu için uğraşmayacağım. Yapıp dolaba atacağım ve yarın yapacağım inşallah. Yarın görüşmek üzere arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, sabah oldu. Ben akşam size hamur yapıyorum demiştim. Şimdi fındığım var. Burada yani fındık, fıstık, ceviz. Ben evde olan malzemeleri kullandım. Şart değil ama siz istiyorsanız sadece ceviz de kullanabilirsiniz. Aslında bunun ceviz vardır ama ben karışık lezzeti daha çok seviyorum ve daha önce denedim, çok güzel oluyor. Bir bardak da toz şeker ekliyorum. Buna şerbet olmayacağı için bu şekilde. Şeker miktarını damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz.
Why am I looking at you? You're a picture in a frame. I make believe you're next to me, but I know it's not the same. Why am I looking at you? You're a pixel on a screen. Your animating principle is nowhere to be seen. Why am I lost in a loveless fantasy when somebody real is waiting out there for me? Why am I looking at you? I've enjoyed the years I've wasted, but the time has come to face the fact that none of what I see is true. So I'm gonna stop looking at you. Oh, I'm gonna stop looking at you.
Evet arkadaşlar, şu an bir tane bezemi açtım. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Küçük bez aldım ve küçük açtım ki daha şirin olsun, bölmek zorunda kalmayayım diye. Şu an iç malzemesini koyuyoruz. Bu şekilde her tarafına gelecek şekilde hazırladığımız ceviz, fındık, fıstık içi şekerle karıştırmıştım biliyorsunuz. Onu atıyorum. Oklavayı sarıyorum. Bu şekilde sıkı sarıyorum ki büzerken sıkıntı olmasın. Böyle bu şekilde oklavadan çıkar ve tepsiye dizeceğim. Arkadaşlar bitirdim ben açma işini ve bu şekilde bir tepsi, yani gördüğünüz bir normal fırın tepsisi ve bu şekilde de küçük bir borcam çıktı benim ölçümden. Denerseniz muhtemelen sizinki de bu kadar çıkacaktır. Ne kadar ince açsam da bu kadar oldu yani, daha incesi de olmaz herhalde. Yani verdiğim ölçüden bir tepsi bir de küçük bir borcam çıkıyor. Sizce güzel görünmüyor mu arkadaşlar? Maşallah, subhanallah. Evet, yemeğe hazır bir. Merhaba arkadaşlar, size Samsun yöresine ait kıvratma yapıyorum demiştim. Kıvratmayı fırına verdim. Ama yöreden yöreye ismi veya şey, şekli değişebilir. Ben böyle küçük küçük yaptım ki yemesi daha kolay ve ikramı güzel görünsün diye. Şu an fırına verdim. yüz yetmiş derecede kızaracak ama üzerine sıvı yağ ve tereyağı karışımı döktüm.
Yani dediğim gibi ismi yöreye ve şehrine göre değişebilir. Kıvratma diyorlar, bükme diyorlar, sarığı burma diyorlar. Her şekilde.
Seeing eyes of mine, you see, there are no trees inside of me. In this desert I can look at you with love, seeing all that I can learn. Can you stay and I will grow, grow the hanging gardens of Babylon. Love, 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 I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll fix it, fix it. Love, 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 I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, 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 but we'll change it, change it. I would like to tell you my inner mystery. I would like to go with you into the stream. Please don't deny your love makes me feel alive. Love, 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 I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll fix it, fix it. Love, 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 I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll try and to change it. I wanna be, I wanna be, I wanna be, I wanna be, I wanna be loved by you.
Evet arkadaşlar. Size şöyle sunumla veda etmek istedim. Gördüğünüz gibi kıvratmam fırından çıktı. Muhteşem bir lezzet ve çıtır çıtır. Mutlaka deneyin derim. Yani denemeseniz çok şey kaybedersiniz. Bu lezzeti anlatamam. Yaşarsanız anlarsınız ancak. Size şimdi çatalla da gösteririm ne kadar çıtır çıtır olduğunu. Yanına da böyle benim gibi bir bardak çay ve sıcak sıcak. İsterseniz üzerine şeker de atabilirsiniz. Tercih meselesi. İçindeki az gelirse. Şöyle bakın, aynı bir baklava gibi ama şerbetsiz yani. Çıtır çıtır böyle çayın kahvenin yanında bir kurabiye tarzı yemek için yaptım ben bunu. Bunu da sizinle paylaşayım istedim. Fikir olsun size de. Bugünlük de benden bu kadar. Kanalıma abone olmayı, beğen butonuna basmayı ve bildirim zil sesini açmayı unutmayın ki yeni tariflerimden haberdar olabilirsiniz. Bu şekilde hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın ve bu lezzeti mutlaka deneyin diyorum.